Hepinize merhabalar arkadaşlar. EDİNİN annesi dün akşam doğum yaptı. Daha doğrusu ben akşam yedi buçuk gibi geldim. Geldiğimde üç tane yavrusu olmuştu. Üçü de Edi'ye benziyor, sarmanlar. Önceki doğumunu da burada yapmıştı. Hatırlarsanız e, dünkü videoda, gündüz çektiğim videoda burada doğum yapabilir diye belirtmiştim. Tabii o zaman sıkıntılı bir süreçten geçmiştik açıkçası. Sizlere de pek anlatamadım. Şu boşlukları görüyorsunuz. Bunları ben o zaman doldurmuştum. Dün de tabii biraz yine takviye yaptım. Evin yanındaki kaldırım taşlarından getirdim. Yavrular aşağıya düşmesin diye oralara da sıkıştırdım. Şu bölgelere de gördüğünüz gibi fayans koydum. Fayansın da arkalarına yumurta kolisinden parçaladım. Güzel bir şekilde delikleri, köşeleri kapattım. Şu an için gayet uygun. E, düşmezler. Dün zaten ben burayı bitirdikten sonra anneleri buradan çıkmıştı. Yavrulardan biri buradaydı. Dolaşıyorlar bazen, uzaklaşıyorlar orta bölgeden. Önemli olan aşağıya düşmemeleri. Şu an için zaten dediğim gibi gerekli tedbirleri aldım. Düşmezler. Anneleri de zaten köşelerde kaldıkları zaman rahatlıkla çıkarır. İlk doğumunu da buradaki minderin üzerinde gerçekleştirmişti. Tabi o zaman biraz daha kötü durumdaydı. Maalesef boşluklar çok fazla vardı. Burada yetişkin kediler yatıp kalkıyorlardı. Doğum yapacağını hiç tabi düşünmemiştim. Bir gün bir geldim. Bir tane kedi duruyor burada. O kedi de Edi. Şu anki yavrulara göre de bayağı da bir büyüktü yani. Son zamanlarda doğan yavrular önceki yavrulara göre sanki biraz daha küçükler. O zaman da yine üç tane doğurmuştu. Dediğim gibi Edi burada duruyordu. Diğer iki yavru da maalesef aşağıya düşmüştü. Çıkardım. Bir tanesinin göbek bağı duruyordu. Sadece plasentasını yemişti. Diğerinde hem plasenta duruyordu hem de göbek kordonu zaten olduğu gibi duruyordu. Hemen müdahale ettim. Ee, yavrular bu arada buz gibi olmuşlar. Çok geç fark ettim arkadaşlar. En son miyavlama sesleri gelince tek kedi vardı burada. Bir tane doğurması bile beni açıkçası çok şaşırtmıştı. O zaman dediğim gibi Edi vardı sadece burada.
Şunu düşündüm. Acaba dedim başka bir yerde doğum yaptı, yavruyu mu alıp getirdi buraya diye. Maalesef öyle değilmiş. İnanın en ufak bir ses gelmiyordu, miyavlamıyorlardı da. O zaman da öyle talihsiz bir olay yaşamıştık. Aşağıya düşmüşler. Ee, tabii açıklık vardı ama çok aşırı açıklık yoktu. Boşluktan, şuradaki köşede bir yerde boşluk vardı. Oradan aşağıya düşmüşler. Edi de şanslıymış, burada duruyordu. Tertemizdi. Dediğim gibi biraz da büyük bir kediydi. Hatırlarsanız o zaman burada bir karton vardı. Hatta Gülizar'ın yavruları öldüğü zaman o da içeriye gelip girmişti. Birlikte Edi'ye bakıyorlardı. Edi'nin annesiyle birlikte süt annelik yapmıştı yani Gülizar. Bir tek Büdü hayatta kaldı o gün. Maalesef diğer yavru ertesi gün ölmüştü. Dişiydi, kaliko kedisiydi. Diğer ikisi de zaten biliyorsunuz Edi'nin rengindeydi. Büdü maalesef bir aylıkken hastalandı, öldü. Geriye sadece Edi kalmıştı. Bu arada Edi doğru düzgün süt emmemesine rağmen hem bunda iyi süt yoktu hem de Gülizar'da iyi süt yoktu. Bütün bu olumsuzluklara rağmen çok güçlü bir kediymiş Edi. Kurtuldu. Aynı zamanda biliyorsunuz toplu bir hastalık geçenlerde kedilere yayılmıştı. Yavru kedileri sadece etkilemişti. Yazın sonlarına doğruydu sanırım. Etkilenen kedilerden biri de Edi'ydi. Onu da atlattı. Bünyesi güçlü gerçekten Edi'nin. Edi de yakında bir yaşına girecek. Hayatta kaldı, kurtuldu, şanslıydı. Bakalım bu yavruların akıbeti ne olacak? En son Cingöz'ün doğumundan sonraki faciadan dolayı ne olursa olsun tabii doğan her yavru risk altında. Umarım bir sorun olmaz. Cingöz'ün doğumundaki sorunlarla karşılaşmamak için gelir gelmez hemen yavruları kontrol ettim. Hepsinin göbek bağını çok iyi bir şekilde kesmiş, temizlemiş. Herhangi bir sorun yok. Teker teker, fazla yani böyle elimi sürmeden dikkatli bir şekilde kontrol ettim. Dediğim gibi arkadaşlar şu an için her şey yolunda. Anneleri de zaten pofuduk yatıyor. Biraz önce Neco'ya saldırdı. O dakika yavruları emzirmiyordu. Başlarında dikilmişti. Hemen elimle aldım. Yan tarafa koydum koridora. Hızlı bir şekilde tüyleri temizlemeye çalıştım. Fazlalık olanları. Arkamdan hemen gelmiş. E, Neco buradaydı. Bir anda Neco'ya saldırdı. Tırmaladı, cırmaladı. Arsız yani. Bunun sağı solu belli olmaz. Sakin gibi duruyor ama Fazilet'i mesela hiç sevmiyor. Faziletten nefret ediyor. Fazileti görse yavruları oldu diye muhtemelen saldırmaya çalışır.
Yine de tabii toplu hareket ettikleri zaman karışmıyor ama dediğim gibi biraz dengesizlik var. Bazen saldırabiliyor. Şuradaki kartonu da ayarladım arkadaşlar. Doğum için hazırlık yaptım. Ne olur ne olmaz. Gelecekte biliyorsunuz her an her şey olabilir. Bir tane de burada var. Yine ne olur ne olmaz diye duruyor. Aynısından bir tane de burada var. Tabii bunun çatı kısmı şu an için yok. Ee, üstten görünüyor. Duruma göre onu da kapatırız. Şu an orada Oscar var, yatıyor. Yiğido da en son buradaydı. Şuradaki dolabın üzerinde yatıyordu. Boncuk biraz önce buradaydı. Boncuk da gitmiş. Kim var? Sare var. Bize bakıyor Sare. Sare kızım. Sareşim. Kaçma kaçma. Ben geldiğimde hemen kaçıyorsun. Ama şeye göre iyidir. Ee, Berduş kıza göre iyidir. Çok aşırı korkak değil. Başka hangi kediler var? Yakışıklı gelmiş. Safinaz gelmiş. Onlar burada değillerdi. Yine bir gürültü geliyor. Birbirine horozlanan kediler var. Safinaz. Safiş. Neredeydin sen? Yakışıklı. Oğlum. Sen de sümüğün akıyor. Arthur geldi. Arthur. O arada şöyle bir kedileri de çekelim. Arkadaki Edi, öndeki de lastik kız. Yatıyorlar. Neyse ben geldim. Ee, bir baktım tam şurada Cingöz e, duruyor. Ölen yavrusu da altında yalıyordu. Temizlemeye çalışıyordu. Kapıyı açmak istedim ben. Anahtarı çıkardım. Hemen dedim bir içeriye gireyim. Lambaları açayım. Karanlık çökmüştü çünkü. Kapıyı açtıktan sonra hemen lambaları açtım. Arkamı bir döndüm. Bir baktım yok. Ee, bahçeye geldim tabii, dolaştım. Sağ solu göremedim. Bir baktım yavruyu getirmiş buraya. Uğraşıyordu yani, buralarda bir şeyler yapmaya çalışıyordu. O arada oraya elim uzanamayabilir diye şuradaki çubuğu almak istedim. O arada tabii EDİNİN annesi doğum yapmıştı. Durumun farkına varınca mecburen orada biraz oyalanmak zorunda kaldım.
Daha sonradan bir baktım. Cingöz yok. Ee, altını da tabii kontrol ettim. Göremedim. Komple kaydırdım. Meğerse orada küçük bir yırtık varmış. Oranın içinden, astarın yani e, içinden arkaya doğru yavruyu götürmüş. Küçük bir delik açmışlar oradan. Önceden kalma tabii. Cingözle alakası yok. Oyun oynarken yırtmışlar. Götürmüş oraya koymuş. Neyse. Fark edince tabii çıkardım. Yavrunun başında dikilmiş tabii zavallı. Arada bir içeriye geliyordu. Delikten bakıyordu. Kokluyordu. Çıkıp gidiyordu. Tekrar geliyordu. Ben bahçeyi sularken de az ileride çam ağaçlarının altında yatıyordu. Şu an için hiç görmedim. Gelmedi arkadaşlar. Safinaz var. Sare var. Gel buraya gel Sareş. Arthur var. Sarı olan henüz gelmedi. Hilmi geldi. Hilmi zaten geliyor normalde ama öğleden sonraya kalıyor genelde. Sarı olan şimdilik bizi terk etti. Fark ederse cırmalar seni. Fark etmedi, kendisini temizliyor. Ha yok, yavruları temizliyormuş. Biraz daha yakından bakalım arkadaşlar. Tamam tamam, bir şey yok Fadiko. Saldırgandır bu arada, öyle göründüğüne bakmayın. İşin ucunda yavrular varsa tetikte bekliyor sürekli. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.